Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Aykut Göker. Bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayım. Bu defa Genius'un SP-U115 adlı bu speakerlarını tanıtacağım. Ürünlere baktığımızda bir kere renkli olmaları gerçekten çok şık görünmelerini sağlıyor. Ürünün aynı zamanda siyah, mavi ve yeşil renkleri de mevcut. Bu da masaüstü dekorunuza bağlı olarak satın alabileceğiniz alternatifler arasında. Ürünün en önemli özelliği fiyatı. Yaklaşık 20 TL'lerinde olan bu ürün ses kalitesi bakımından da bu fiyatın karşılığını veriyor. Ancak tabii bu fiyatla çok büyük ses kaliteleri beklememeniz gerekiyor. Eğer niyetiniz çok iyi kalitede müzik dinlemekse bu ürünlerle bu isteğinizi karşılamanız pek mümkün değil. Fiyatı göz önüne alındığında ise verdiği performans tatminkar gerçekten. Ürünün bir diğer önemli özelliği de fiş bağlantısının olmaması. Tamamen bilgisayarınızdan gücü alıyor. O da USB bağlantısı sayesinde alıyor. Ayrıca herhangi bir müzik kaynağına da şu jack girişini bağlayabiliyorsunuz ve bu sayede farklı kaynaklardan da müzik dinleyebiliyorsunuz. Son derece sade tasarlanmış olan bu ürünün üzerinde sadece ses açma ve kapama kontrolü yer alıyor. O da hemen speaker'ın yanındaki şu bölüm. Genel olarak bakıldığında bu ürün düşük maliyetle estetik sonuç almak isteyenler için tasarlanmış. Eğer bir speaker'a ihtiyacınız varsa ve bütçenizden büyük bir rakam ayırmak istemiyorsanız Genius SP-U115'i hepinize tavsiye ederim.